Değerli izleyenler, iyi günler diliyorum. Bugün e, mübarek Ramazan öncesi daha önce idrak ettiğimiz üç mübarek geceden sonra bu akşam idrak edeceğimiz Berat Kandili öncesi Sayın İlçe Müftümüz e, Halil İbrahim e, Sabırlı Beyefendi'nin makamındayız. Kendisine hüsnü kabuller için teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Sayın Müftüm, e, hayırlı günler diliyorum. Hayırlı kandiller diliyorum.
Hayırlı günler efendim.
Hüsnü kabulünüz için tekrar teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben de e, geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Sizin de kandiliniz mübarek olsun diyorum.
Teşekkür ederim. Sayın Müftüm, e, bizler de aynı şeyi yaşıyoruz. E, halk arasında da aynı şey yaşanıyor. Bu mübarek beş gece arasında kimisine kandil diyoruz, kimisine gece diyoruz. Bildiğim kadarıyla zaten daha iyi mutlaka bilecektir.
Estağfurullah.
İkinci Selim döneminde bu kandillerin yakılması sonrası dördüncü bugün idrak edeceğimiz Berat Kandili diye söylediğimiz, telaffuz ettiğimiz kandil alışkanlığı o dönemden geliyor. Ama daha öncesinde de bu kandil e, telaffuz edilen var. Gecelere kandil deniliyor. İkisi de mutlaka aynı anlamda, aynı eşdeğer. Ama bir ayrım yapmamız gerekir mi? Bu ayrım nedendir?
Şimdi sizin de ifade ettiğiniz gibi bu mübarek gecelere kandil isminin verilmesi Osmanlı döneminde olmuştur. Yani bu böyle bir isimlendirmeye gidilmiş. Minarelerde kandil yakındığı için.
Evet.
E, o günden beri kandil de deniyor. İşte Berat gecesi, işte Mevlüt kandili gecesi gibi gece ifadesiyle de kullanılıyor. Yani her ikisi de mümkündür. İkisini de söylemek mümkündür.
Teşekkür ederiz. Şimdi e, Sayın Müftüm, dinimizde beş mübarek gece idrak ediyoruz. Bunların üçünü idrak etmek kısmet oldu. Dördüncüsünü bu akşam idrak edeceğiz.
Yarın inşallah.
Ee, şimdi hepsinin anlamı, önemi var. Ama e, bilenlerin e, ilave etmesi, bilemeyenlerin öğrenmesi için bu mübarek Berat Kandili'nin önemi nedir?
Evet. Berat Kandili tabii ki biz dinimizi peygamberimizden öğreniyoruz. Kur'an-ı Kerim'den öğreniyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Berat Kandili ile ilgili olarak şöyle buyuruyor. Şaban ayının on beşinci gününün gecesinde Allah rahmetiyle dünya semasına tecelli eder ve ümmetimden Beni Kelp kabilesinin koyunlarının kırlarından daha fazla kişiyi bağışlar buyuruyor. Yani bu aslında çokluktan kinaye bir ifadedir. Yani sayısız kişi bu gece bağışlanmaya nail olur demektir. Yani bu gecenin değeri bundan ileri geliyor. Esasen bütün geceler ibadet ve dua için gündüzlerden daha değerli zaman dilimleridir. Özellikle de gecenin son üçte biri olan seher vakitleri, yani duaların kabul edildiği, ibadetlerin daha fazla anlam ve değer kazandığı zaman dilimleridir. Bu her gece böyledir. Ancak işte bazı geceler ki biz onlara biraz önce de ifade edildiği gibi kandil de diyoruz. İşte değişik isimlerle andığımız Kadir Gecesi, Berat Gecesi, Mevlüt Kandili gibi andığımız geceler ki bu geceler diğerlerine nazaran daha kıymetli olmuş oluyor. Esasen her şeyin verimli olduğu, kazancının çok olduğu bir dönem vardır. Bütün iş dallarında da böyledir. Manevi anlamda da e, bu mübarek, şu içinde bulunduğumuz mübarek üç aylar manevi bir kazanç mevsimidir yani. Ee, özellikle içinde yarın idrak edeceğimiz Berat Kandilimiz ve benzeri gecelerimiz ibadetlerin ve duaların daha çok değer kazandığı ve karşılığının mükafatının daha fazla olduğu mübarek zaman dilimleridir. Bu arada şunu da özellikle belirtme ihtiyacı duyuyorum. Allah'a ibadet, kulluk sadece bu mübarek gün ve gecelere mahsus değildir. Biz üç yüz altmış beş gün yirmi dört saat Allah'a kullukla görevliyiz. Zaman dilimleri içerisinde Rabbimizin bizden istediği her şeyi vakti geldiğinde yerine getirmemiz gerekir. Söz gelimi işte on beş gün sonra Ramazan-ı Şerif başlayacak. O zaman oruç tutmak farz olacak. Hac mümkün olursa imkan bulan, kurada çıkanlar hacca gidecekler. Zengin olanlar e, zekat verecekler. Günde beş vakit namaz ve Allah-u Teala Allah'ı çok çok zikredin buyuruyor birçok ayet-i kerimede. Yani Allah'ın zikrinin zamanı yok. Dolayısıyla e, her zaman ve her an biz Allah'a kulluk pozisyonundayız ve bunun bilinci içerisinde yaşamamız gerekir.
Teşekkür ederim efendim. Bir de efendim e, Berat Kandili'ni Nasıl geçirmeliyiz?
Esas
Özel bir duası, özel bir namazı, özel bir niyazı var mıdır?
yok. Esasen e, mübarek gecelerde e, ne yapmamız gerektiğine dair Peygamberimizden rivayet edilen herhangi bir şey yok. Sadece Berat gecesiyle ilgili değil.
Tüm geceler için aynı değil mi?
Bütün geceler için sadece Kadir gecesiyle ilgili olarak Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, beni de affet şeklinde bir duası var yani. Hazreti Ayşe annemiz, Ya Resulallah, bir gecenin Kadir gecesi olduğunu bilirsem ya da olduğunu düşünürsem ne yapayım dediğinde bu şekilde dua et diyor. Yani Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, beni de affeyle ya Rabbi diye dua et diyor. Tabi bu gecelerin değeri bu gecelere mahsus bir takım ibadetlerin yapılması değil. İbadet cinsinden olan ne olursa olsun bu gece ayrıca değer kazanıyor. Söz gelimi kılınacak kaza namazı, kılınacak nafile bir namaz, ne bileyim o günün gecesinde ya da gündüzünde verilen bir sadaka, o gün yapılan zikir, o gün okunan Kur'an-ı Kerim diğer zamanlara göre daha kıymetli olmuş oluyor. Yani illa şu ibadet türü değil, ibadet türünden olan ne olursa olsun o gece makbuldür. Özellikle dua ve namazla değerlendirmek, Kur'an-ı Kerim okuyarak değerlendirmek gerekir diye ifade etmek isterim.
Teşekkür ederiz efendim. Sayın Müftüm, biraz önce de söyledim. Bugün çok yoğun bir programınız var. O nedenle fazla vaktinizi almak istemiyorum. Son olarak mübarek Berat Kandili için mesajınızı alabilir miyim efendim?
Berat kelime olarak e, kurtuluş demektir. Yani Türkçemize de geçmiş bir kelimedir. Beraat etti falanca, falanca suçtan beraat etti anlamında.
Evet.
Berat da e, her türlü olumsuzluklardan kurtuluşu ifade eder. Hem maddi hem de manevi. Bu mübarek gecenin e, başta Tosyalı hemşehrilerimiz olmak üzere memleketimiz ve bütün İslam alemi için her türlü maddi ve manevi sıkıntılardan bir kurtuluşa, bir berata vesile olmasını Yüce Rabbimizden niyaz ediyorum. E, milletimize huzur, afiyet içerisinde daha nice bu mübarek gün ve gecelere ulaştırmasını Rabbimizden niyaz ediyorum.
Amin. Efendim çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Kabulünüz için, güzel mesajlarınız için, öğütleriniz, bilgileriniz için ağzınıza, yüreğinize sağlık.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Evet değerli izleyenler, e, Sayın Müftümüze e, huzurlarınızda çok çok teşekkür ediyorum. E, sizlerin de kandili mübarek olsun. Hoşça kalın.